Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için e, erken çekim yapmak istedim. En erken çekim diyebilirim. on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünleri e, sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım on yedi Kasım Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk önce göstereceğim ürünlerden bu böyle on yedi Kasım Perşembe günü gelecek. Dediğim gibi sizler için en erken çekim yapıyorum. Ee, kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bakın şöyle Paşabahçe'nin ikili böyle borcamı gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu gerçekten çok güzel. E, fiyatı ise yüz on lira. Böyle bir tanesi küçük, bir tanesi de böyle büyük. Şöyle hemen göstereyim tekrardan. Bakın şu şekilde. Bakın arkadaşlar şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle kenarları tırtıklı, gayet güzel. Böyle gelecek olan ürünlerden bu. Fiyatı ise dediğim gibi yüz on lira. Şöyle. Arkadaşlar yine gelecek olan bir diğer ürün ise yine on yedi Kasım Perşembe günü şöyle Lav markasının bu şekilde hem uzun meşrubat bardağı hem de kısa su bardağı da geliyor. Bunlar da böyle dörtlü bir şekilde. Hemen sizlere böyle açıp göstereyim bir tanesini. Şöyle bir bakalım bir tanesine. Bu şekilde. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzelmiş. Böyle bu böyle uzun meşrubat bardağı, bir de bunun kısa su bardağı da gelecek. E, fiyatı ise yetmiş lira arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde tabii ki yetmiş lira. Bilginiz olsun. Bunlar da on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlarım bakın e, gelecek olan bir diğer ürün ise Cem Nero markasının şöyle üçlü tavaları da geliyor. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Bakın böyle bir e, altın renginde geliyor. Bakın böyle içerisi böyle petek dokulu. Gayet güzel. Bakın şöyle kulp kısımları da altın rengi var. Bir de gümüş rengi var. Bilginiz olsun. Şöyle de bir göstereyim hemen sizlere. Şöyle bakın. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle alt kısmı ise şöyle bakın. Bu da böyle granit efektli üçlü e, tava seti. Bunların ölçüleri ise hemen bir bakayım ölçülerine de. Bakalım şöyle biri e, küçüğü on sekiz, orta boyu yirmi iki ve en büyük ise e, yirmi altı santim çapında arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere, hemen bir diğerine de bakalım. E, bir diğer rengine. Bakın bir diğer rengi de bu şekilde. Bunu da böyle göstereyim sizlere.
Şöyle. Bu da böyle kulp kısımları gri. Bu da gayet güzel. Dediğim gibi en küçüğü on sekiz, orta boyu yirmi iki ve en büyüğü ise yirmi altı santim çapında böyle tava setleri. Bunlar da on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Jumbo markasının şöyle damlatmaz yağlarından var. Hemen bunu da böyle sizlere çıkartıp yakından göstereyim. Böyle borosilikat cam yağlık olarak geçiyor. beş yüz milimlik, e, fiyatı ise kırk beş lira. Hemen şöyle açıp yakından bakalım. Bakın şu şekilde gerçekten çok güzel. Böyle borosilikat e, damlatmaz yağlıktan. Fiyatı ise kırk beş lira arkadaşlar. beş yüz milimlik bir ürün. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Ve yine on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle bambu kapaklı desenli borosilikat kupalar geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle Y harfi, bir de şöyle bambu kapakları da var. Şöyle. Hemen bakalım farklı harfleri de var mı? Bir de bakın A harfi varmış. Buraya da bakalım. Bir de şöyle bakın H harfi var. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle bambu kapaklı borosilikat kupalar arkadaşlar. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Çok güzellermiş bakın. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere de. Fiyatları ise yirmi beş lira. Böyle ürünler. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım hemen. Bakın bir de D harfi var. Farklı farklı harfleri var. E, fiyatları ise yirmi beş lira. Ve hemen burada ise yine on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Lav markasının bu şekilde e, dondurmalıklarından gelecek. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların da böyle fiyatları ise hemen söyleyeyim. E, on lira fiyatları bunların da. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Bu şekilde. Bakın şöyle. Arkadaşlarım bakın yine on yedi Kasım Perşembe günü Arkopay markasının şöyle kaseleri ve tabakları geliyor. Tabii ki hem beyaz hem de e, siyah renginde gelecek. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Bakın gayet güzeller. Bunlar da böyle on yedi Kasım Perşembe günü geliyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Bakın göstereyim böyle. Böyle iki renginden gelecek. Siyah ve beyaz olmak üzere. Şöyle kase ve tabakları geliyor. Bakalım bu tabağın santimi kaçmış? Ee, bu yirmi santim olarak geçiyor. Hemen şimdi kasesine de bakalım. Kasesi ise on altı.
O da on altı santim arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatları ise on beş lira. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle yine on yedi Kasım e, Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün ise bu şekilde böyle badyalar geliyor. Şöyle göstereyim sizlere hamur leğenleri. E, on litrelik ürünler. Şöyle şeffaf kapaklı. Hemen şöyle kapağını da göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Bunlar böyle on litrelik, bilginiz olsun. Şöyle bir de şöyle farklı bir rengi daha var. Pudra pembesi. Hemen şöyle kapağı da aynı şekilde. Üstünde böyle pudra pembesi rengi var. Hemen şöyle göstereyim sizlere bunu da. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden. Fiyatı ise fiyatı otuz lira arkadaşlar. Gayet güzel ürünler. Bir de şöyle beyaz rengi de geliyor. Bilginiz olsun bakın. Şöyle yeşil, pembe, beyaz renginden oluşuyor. Bu şekilde. Arkadaşlar yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Paşabahçe'nin borcamı var. Bakın böyle e, kare borcamı. Bu da ölçüsü ise e, bin kırk cc büyüklüğünde. Şöyle hemen göstereyim. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Böyle yani boyutu bu şekilde diyebilirim. Yani küçük diyebilirim boyutu. Böyle bir boyutu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Hemen şöyle kapağını da takıp o şekilde de göstereyim. Gerçekten güzel bir ürün. Fiyatı ise yetmiş lira arkadaşlar. Bu da böyle yetmiş liraya gelecek, bilginiz olsun. Şöyle. Bu şekilde kapaklı, kırmızı kapaklı borcam bin kırk cc büyüklükte ve fiyatı ise yetmiş lira. Gayet güzel görünüyor bakın. Bakın yine on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün ise şu şekilde bakın böyle çiçekli saklama kapları ve yağdanlıklar geliyor. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Bunların da böyle fiyatları ise yirmi beş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim tane fiyatı böyle yirmi beş liraya gelecek, bilginiz olsun. Hemen bir diğerlerine de bakalım. Bakın şöyle dikdörtgen olanları var. Bir de şöyle kare olanları var. Hemen onları da göstereyim. Şöyle. Bakın bir de şöyle olanı var. Böyle kapaklı. Fiyatları dediğim gibi yirmi beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de şöyle olanı var bakın. Şu şekilde böyle farklı farklı seçenekleri var tabii ki. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise bakın şöyle kare olan. Bu da böyle çiçekli. Fiyatları ise yirmi beş lira. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Aprilla markasının saç kurutma makinesi. Böyle iki bin iki yüz watt gücünde bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın şöyle hemen açıp böyle yakından da göstereyim. Bakın arkadaşlar bu şekilde göstereyim sizlere. Böyle Aprilla markasının saç kurutma makinesi. Bunun da fiyatı ise fiyatı iki yüz lira, bu şekilde bir ürün.
Bu da böyle on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Yine gelecek olan bir diğer ürün ise Arzum markasının tost makinesi. Şöyle bin sekiz yüz watt gücünde üç yıl garantili bir ürün. Fiyatı ise beş yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu da böyle gelecek olan bir diğer ürün. Arkadaşlarım bakın bir de yine on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün ise canlı çiçek sukulentler de geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise yirmi lira arkadaşlar. Şöyle çok güzel böyle burada çiçekler var. Böyle kalançolar, e, sukulentler bu. Gelecek olan sukulent arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise dediğim gibi yirmi lira. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden. Bakın hemen burada ise yine sukulentler var. Bakın şurada ise canlı çiçek, e, kalanço var. Bunun da fiyatı ise yirmi beş lira. Bu şekilde bakın çiçek çeşitleri var. Şöyle bakın. Hemen burada da var zaten. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle. Bu da böyle kalanço. Fiyatları ise yirmi beş lira. Böyle. Yine on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürünler ise bakın şöyle pipetli çok güzel böyle bardaklar geliyor. Böyle figürlü. Bunlar böyle kaktüslü. Çok güzeller gerçekten. Hemen bakın şunu da göstereyim. Bu da sanırım limonlu. Hemen bir diğerine de bakalım. Şöyle farklı farklı böyle geliyor. Bunu böyle çıkartamadım. Bu da sanırım e, portakallı. Bu şekilde çok güzel böyle değişik böyle yapıları var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise on beş lira bunlarda. Hemen pipetlerini de göstereyim. Bakın şöyle bir de pipetleri de var. Bu şekilde pipetli bardaklar. Evet bakın arkadaşlar şu şekilde de sizlere göstereyim. Böyle figürlü pipetli bardaklar çok güzeller gerçekten. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde böyle limonlusu, e, kaktüslüsü, bir de şöyle portakallısı. Çok güzel böyle figürleri var. Bu şekilde bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar da on yedi Kasım Perşembe günü geliyor. Böyle. Ve yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle bakın, e, bunlar da Vipahmet markasının bakın şöyle servis ürünleri geliyor. Hemen onları da göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzeller. Bu böyle kevgir oluyor. Servis kevgiri, servis kaşığı. Bakın şu şekilde. Bir de şöyle bu şekilde göstereyim sizlere. Kepçe, makarna kaşığı. Hemen şöyle bir çırpıcı var. Gerçekten çok güzeller. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen bir de şöyle spatula vardı. Onu da hemen göstereyim.
Şöyle spatula da gelecek. Şu şekilde. Böyle ürünler. Bunlar da on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Çok güzel böyle ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle. Gayet güzeller arkadaşlar. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise on beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu pipetli bardakların fiyatları da on beş liraya gelecek. Bunların fiyatlarını sanırım söylemedim. on beş lira. Bunlar da tane fiyatı on beş lira. Bilginiz olsun bu şekilde. Yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle emaye bu şekilde yoğurt e, tencereleri de geliyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden. Bakın şu böyle puantiyeli gayet güzel. Fiyatları ise yüz lira arkadaşlar. Bunlar böyle yüz liraya gelecek. Ee, bakalım bu yirmi iki santim çapında gayet güzel bir tencere. Yoğurt tenceresi. Emaye yoğurt tenceresi arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım bu diğerine de. Bu da böyle yapraklı, yaprak desenli. Fiyatları ise dediğim gibi yüz liraya gelecek. İkili borcamlar da dediğim gibi geliyor. Gayet güzel, bakın şöyle. İkili bir şekilde. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden. Bir küçük bir de büyük olanı var. Bu şekilde. Hemen burada ise şöyle Nero markasının böyle balık tavası var. Şöyle göstereyim, otuz iki santim çapında. Fiyatı yüz on lira. Bu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzel. Haş Cevher markasının şöyle çelik tenceresi var. on nokta beş litrelik bir ürün. Fiyatı ise üç yüz lira. Burada ise vakumlu yemek kabı var. İkili bir şekilde şöyle göstereyim hemen. Bunların fiyatları ise seksen lira. Gayet güzeller. Lava markasının döküm tenceresi yirmi sekiz santim çapında, dört yüz elli lira. Bu da böyle basık tencere. Bu yirmi sekiz santim çapında. Fiyatı dört yüz, dört yüz elli lira arkadaşlar. Hemen burada da böyle yine Lava markasının böyle yirmi dört santim çapında derin tenceresi. Bunun da fiyatı ise altı yüz lira ve Lava markasının şöyle döküm ızgara tavası var. yirmi sekiz santim çapında, fiyatı ise üç yüz yirmi lira. Hemen burada böyle salata kaselerinden var. Fiyatları ise elli beş lira. Baya büyük böyle salata kaseleri. Ve şurada ise bir küçükleri de var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle on sekiz santim çapında. Diğer büyük olan ise yirmi üç nokta beş santim çapında bir ürün. Fiyatı ise bunun da yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Love markasının şöyle Tokyo serisinden şu şekilde saklama kapları var. Bunlar da bakın şöyle sekiz yüz altmış milimlik ürünler. Fiyatları ise otuz lira. Bir de bir büyükleri de var. Şöyle göstereyim bunları da. Bu da en büyük olan iki bin altı yüz cc büyüklükte, altı yüz milimlik, fiyatı ise elli lira bunun da. Kedi figürlü e, böyle borosilikat e, kupalar var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatları ise kırk lira. Bu şekilde ise bakın termosil kupalar var. Fiyatları yirmi beş lira şu şekilde. Luminak markasının tabakları gri renginde. Fiyatı ise e, bakalım ne kadarmış. on beş lira elli kuruş. Ve şöyle de var. Bu şekilde siyah renginde. O da on beş lira elli kuruş. Bir de şöyle kenarları dalgalı var. Onu da hemen göstereyim. on beş lira elli kuruş fiyatları. Bu şekilde. Bir de şöyle gırgırlar var. Fiyatları ise sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle gırgırlar. Farklı rengi de var tabii ki. Kapı stoperi şöyle bakın uğur böcekli, bir de nazar boncuklu var. altı lira elli kuruş fiyatları. Figürlü saklama kapları var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları on beş lira, on beş on altı lira arkadaşlar fiyatları. Dörtlü bir şekilde bunlar da gayet güzel. Burada ise metal saplı ahşap kaşıklar var. Şöyle göstereyim hemen. Güzel ürünler varmış burada. Fiyatları ise hemen söyleyeceğim. Bunların fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle kaşıklar, böyle spatulalar da var. Şöyle delikli kaşıklar da var. Gayet güzeller. on, yirmi dört lira elli kuruş fiyatları. Paşabahçe'nin şöyle ikili dondurmalıklarından var. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve hemen Paşabahçe'nin Estella serisinden şöyle göstereyim. Böyle büyükçe böyle bir kasesi var. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Hemen ona da bakalım. Şöyle bu kaseye gayet güzel de görünüyor. Şöyle bir ürün bu da. Bakın. Şu şekilde. Fiyatı otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Keramika'nın böyle çerezliklerinden var. Şöyle de göstereyim. Bunların da böyle fiyatları ise on lira. Bakın böyle elma şeklinde de var. Fiyatları on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun, bunlar da bu şekilde. Ve Sinbo markasının şöyle French pressleri var. Bunların da fiyatları ise elli lira. Bunlar da yedi yüz yirmi milimlik ürünler, bilginiz olsun bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle ölçü bardakları var. Fiyatları ise on bir lira. Gayet güzel böyle bakın ölçü bardaklarına. Burada da böyle şu şekilde olanı var. Bakın göstereyim. Bunlar böyle ölçü bardakları. Fiyatları ise dediğim gibi on bir lira arkadaşlar.
Ve hemen burada ise e, Love markasının bakın şöyle dip boyalı böyle Karen se-, e, serisinden şöyle kaseleri var. Hemen şöyle açıp yakından da göstereyim. Bakın şöyle mavi rengi var, dip boyalısı. Fiyatları ise altmış yedi lira elli kuruş. Farklı farklı renkleri de var. Tabii ki kırmızısı, moru. Böyle burada da şöyle göstereyim. Turuncusu, sarısı ve yeşili var. Bu renklerden oluşuyor. Fiyatı altmış yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve hemen burada ise Keramika'nın böyle kahvaltı seti var. Böyle bunun da fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım. Fiyatı ise iki yüz elli lira arkadaşlar. on dokuz parçadan oluşuyor. Şu şekilde bakın böyle kahvaltı seti gayet de güzel bir ürün. Fiyatı ise dediğim gibi e, iki yüz elli lira. Bir de şöyle Keramika'nın bu şekilde bardakları var. Kupa bardakları farklı farklı renklerde. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de on yedi lira elli kuruş. Şöyle bakın böyle çift renkli bardaklar on yedi lira elli kuruş. Verda markasının bakın şöyle kupaları var. Bunların fiyatları ise elli lira. Şöyle yeşil rengi, kırmızı rengi, bir de şöyle lacivert rengi var. Fiyatları elli lira. Hemen şurada ise bakın şöyle üç ayaklı böyle bardaklardan var. E, kaselerden var. Bunlar böyle üç ayaklı gayet güzeller. Fiyatları ise yedi lira elli kuruş. Bu şekilde. Paşabahçe'nin böyle e, üç litrelik böyle kavanozları var. Fiyatları ise e, ne kadarmış? otuz lira arkadaşlar. Bu bir de şöyle kavanozlar var. Böyle beş litrelik. Bunların fiyatları ise elli lira. Hemen burada ise bakın şöyle Keramika'nın böyle kaseleri var. Bunlar da çok güzeller. Bunların da fiyatları ise yine on yedi lira elli kuruş. Bakın böyle rengi de var. Bu şekilde farklı renkleri de var. Hemen göstereyim. Bunlar çiğ tonlarında, renginde sarı rengi var. Şöyle turuncu rengi var. Şu altta da kırmızı rengi, yeşil rengi, çok güzel renkleri var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sinbo'nun French Press'i var. elli lira. Love markasının şöyle üç katlı sunumluğu var. kırk beş lira. Burada ise plastik ürünler var. Böyle silikon ürünler. Fiyatları ise on beş lira. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle ürünler. Tane fiyatı on beş lira. Şu şekilde. Bakın bunlar da zaten bugün gelen ürünlerden böyle Verda markasının kek kalıbı. Fiyatları ise iki yüz lira. Tenceresi var yirmi santim çapında iki yüz yirmi lira. Ve şöyle bir de saklama kabı var. Üçlü bir şekilde. Onların fiyatları ise e, iki yüz elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan böyle Cemnero markasının tavaları da var. Fiyatları ise bu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Fiyatları böyle yüz seksen lira arkadaşlar.
Vifahmet markasının şöyle çöp kovaları da var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Bir de şöyle bir rengi var. Bu da bugün gelen ürünlerden. Şöyle bir de saklama kapları var. Hemen göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları otuz beş lira arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzeller. Böyle ürünler. Bakın bir de şöyle plastik ürünler de var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzel ürünler. Şöyle. Bakın böyle düzenleyiciler. Şöyle bir de şu şekilde olanı var. Burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bir yağ süzgeci sanırım bu. Evet, hemen bakalım. Şöyle e, yağ süzgeci oluyor bu da. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum. Bakın böyle süsleme aparatları var. Bunlar da çok güzeller. Şöyle farklı farklı süsleme aparatları. Şöyle. Bunların da fiyatları, bu böyle plastik ürünlerin fiyatları ise yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle bir yağ süzgeci var. Farklı ürünler var. Bakın böyle. Yumurta ayırıcı, bir de çay süzgeci. Hemen şuraya da bakalım. Böyle bir de klipsler var. Dörtlü bir şekilde büyük boy. Şöyle bakın. Farklı farklı çok güzel ürünler var. Bir de şöyle sarımsak rendesi var. Şöyle bakın. Bu da böyle erzak kürekleri. Bir de siyah rengi de var. Bu şekilde ürünler. Şöyle. Arkadaşlarım sizler için erken çekim yaptım ve on yedi Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizler için erkenden ilk ve tek erken çekim diyebilirim yaptım. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.